Merhabalar, bugün size beyazlatma işleminden bahsetmek istiyorum. Dişler beyazlatmaya neden ihtiyaç duyar? Dişler zamanla rengini neden kaybeder, neden sararır? Yavaş yavaş bunları konuşacağız. Öncelikle dişler rengini neden kaybeder? Yediklerimiz, içtiklerimizden, ondan sonra zamanla kullandığımız işte mesela sigaradan kaynaklı olarak e, dişlerimiz renklenebilir. Ya da yapısal değişiklik, yaş alımına bağlı olarak, e, kalıtsal değişikliklerden, yani dişlerimizin yapısından kaynaklı olarak mesela e, diş minemiz daha saydam olduğunda dişlerimiz daha koyu renk görünür. E, onun dışında işte fazla antibiyotik kullanımına bağlı olarak dişlerimizin rengi değişebilir. E, hamilelik döneminde yine dişlerimiz e, çok hassas olduğu için renk değişimine sebep olabilir. E, mesela kanser tedavisi veren hastalarımız, radyoterapi, kemoterapi olan, alan hastalarımızda yine diş rengi değişebilir. Bu tip durumlarda maalesef dişlerimizin renkleri değişebiliyor. E, çay, kahve, sigara kullanımına bağlı olarak dişlerimizin rengi değişebiliyor. Genellikle dış renklenme dediğimiz, yani yiyecek içeceklere bağlı olan renklenmeler e, parlatma ile, cila ile, polisaj ile geçebiliyor. Ama e, geçmediği durumlarda, yapısal e, değişiklik olduğu durumlarda o zaman diş beyazlatma devreye giriyor. Çünkü diş beyazlatma normal diş rengimizi dört yedi ton civarında aşabiliyor. Peki diş beyazlatmayı herkese uyguluyor muyuz? Öncelikle geliyorsunuz, diş hekiminiz sizi muayene ediyor. E, baktığımızda e, diş eti rahatsızlığı ya da dişte çok ilerlemiş bir çürük yoksa beyazlatma hemen uygulanabiliyor. Eğer varsa öncelikle diş enfeksiyonu, diş eti enfeksiyonu elimine ediliyor. Ondan sonrasında diş beyazlatma yapıyoruz. E, sonrasında da diş beyazlatmayı uygulayabiliyoruz. Peki yapmadığımız hastalarımız var mı? Var. Büyüme gelişim döneminde olan hastalarımıza, gebe hastalarımıza ve emziren hastalarımıza çok önermiyoruz açıkçası. Peki güvenli midir? Şöyle söyleyelim. Beyazlatmayı sağlayan içerisinde hidrojen peroksit olan bir maddemiz var. Bu maddemizin yüzde onluk bir konsantrasyonda uyguluyoruz ve yüzde onluk konsantrasyonun hiçbir zararının olmadığı araştırmalarca kanıtlanmış. Kesinlikle diş yapısında değişiklik oluşturmadığı, yapısal olarak hiçbir kalıcı hasar bırakmadığı ortaya konmuş. Farklı konsantrasyonlarda kullanıldığında ise sadece diş hekimi kontrolünde kullanılması gerektiği Açıklanmış. Diş beyazlatmaya geçelim. Diş beyazlatmanın tiplerine gelelim. Ev tipi beyazlatma var, ofis tipi beyazlatma var. E, ofis tipi beyazlatma burada bizim size uyguladığımız e, dişlerin üzerine bir jel sürüyoruz. Tabii ki önce diş eti koruyucusu kullanıyoruz. Bu yüzden hani hep diş hekiminde dişlerinizi beyazlatın, uzmanlar görsün dediğimiz olay budur. Çünkü genellikle maalesef dışarıdan diş beyazlatma yapıldığında diş eti koruyucusu kullanılmıyor ve hastamız bir geliyor, diş etleri tamamen tahriş olmuş. Maalesef öncelikle en önemli konumuz diş eti koruyucusu kullanılması. Sonrasında dişlerin üzerine beyazlatıcı jelimizi sürüyoruz. İçerisinde yüzde on ila yirmi iki oranında hidrojen peroksit olan jelimizi sürüyoruz ve yirmi dakika süreyle mavi ışık tutuyoruz. Sonrasında dişimizin beyazlaması sağlanıyor. Bir de ofis, ev tipi beyazlatma var. Ev, ev tipi beyazlatmada da siz hastalarımızın ağzından bir ölçü alıyoruz ve bu ölçüye uygun bir plak hazırlanıyor. Ve onun dışında da konsantra, hidrojen peroksit konsantrasyonu daha az olan beyazlatma jelini size veriyoruz. Ve ortalama beş yedi gün, günde dört sekiz saat arası kullanımınızla birlikte dişleriniz evde de beyazlamaya devam ediyor şeklinde söyleyebilirim. Peki e, yan etkisi var mı? Maalesef var. O da sadece hassasiyet. yirmi dört kırk sekiz saat arası e, dişlerinizde olan hassasiyet çok normal. E, peki ne yapıyoruz bu hassasiyeti gidermek için? Çok sıcak, çok soğuk kullanmıyoruz. Eğer çok gerekliyse ofis tipi beyazlatmada buradan biz zaten diş hekimleri kontrolünde flor uygulayabiliyoruz. E, hassasiyeti giderici jeller uygulayabiliyoruz. Burada sıkıntı yok. Peki evde hassasiyet olduğunda, yani ev tipi beyazlatmada neler yapabilirsiniz? Onları size söyleyebilirim. Ee, şöyle ki öncelikle beyazlatma işlemine başlamadan önce hassasiyet giderici ilaçlar var. Bunları kullandığımızda sıkıntı olmadığı ortaya çıkıyor. Bunları kullanabiliriz. Beyazlatma süresi boyunca çok sıcak, çok soğuk yemiyoruz. Onun dışında yumuşak kıllı fırça kullanıyoruz. Yani dişlerimize çok baskı uygulamamaya gayret ediyoruz. Ee, peki daha başka ne yapıyoruz? Ee, florür içeren diş macunları kullanabiliriz. Hassasiyet giderici diş macunları kullanabiliriz. Ee, bunun gibi şeylere dikkat ediyoruz. Eğer çok sıkıntıysa yine bir diş hekimine başvurabilirsiniz. Biz e, o konuda yine en güzel şekilde size yardımcı olmaya çalışırız. E, peki diş beyazlatmadan sonra e, ne kadar süre kalıcı olur şeklinde duyumlar alıyoruz, sorular alıyoruz. E, şöyle ki yine bu diş yapısına göre değişiyor maalesef. E, çünkü ağız içi dokulara ve e, tükürük yapısına, enzimlere bağlı olarak maalesef değişiyor. Bazı hastalarımızın e, tükürük yapısı çok işlevsel olduğu için daha çok çürük oluşabiliyor, daha çok renklenme oluşabiliyor ve beyazlatma da daha e, Çabuk geri dönebiliyor. Bu konuda çok yapabilecek bir şey olmuyor maalesef. E, ama yine belli bir dönem e, kullanabiliyorsunuz tabii ki. altı ay ile iki yıl arasında sabit kalabiliyor. Bu da işte yeme içme alışkanlıklarına, beslenme alışkanlıklarına, diş fırçalama alışkanlığına göre e, kalıcılığı değişebiliyor. Ee, özellikle dikkat etmemiz gereken ise ilk iki hafta e, çok asitli yiyecek içecekler, işte e, kola, çay, kahve, sigara bunları kullanmıyoruz. Eğer illaki ben kahve içmeden duramıyorum diyorsanız sütlü için. Eğer ben çay içmeden duramıyorum diyorsanız çok çok açık için. E, sigara tiryakisiyim diyorsanız sigara içtikten sonra minimuma indirip sigara içtikten sonra dişlerimizi fırçalayalım. Ama ya mümkünse iki hafta boyunca hiç kullanmamak gerekiyor. Neden? Çünkü orada o kimyasaldan kaynaklı olarak mine bir kendini yenileme sürecine giriyor ve bu yenileme sürecinde hiç kullanılmaması gerekiyor. Onun dışında mesela normalde işte yeşil renkli yiyecekler, mesela yeşil biber, maydanoz, yeşil soğan falan normalde dişlerimizde yeşil renge falan boyamaz. Ama beyazlatmadan sonraki ilk iki hafta içerisinde minemiz dış etkenlere karşı çok hassas hale geliyor. Bu yüzden maalesef bu dönemde yeşil biber bile dişlerimizi yeşile boyayabiliyor. O yüzden eğer tüketmemiz gerekiyorsa pişirerek ya da haşlayarak kullanmamız uygun olur. Ee, onun dışında e, mor ve kırmızıya boyayan e, meyveler var. Mesela böğürtlen, çilek, domates, e, şalgam suyu, pancar suyu, yine bunları da ilk iki hafta kullanmamaya dikkat ediyoruz. Beyazlatma sonrasında ilk altı ay içerisinde herhangi bir kimyasal işlem yine uygulatmıyoruz. E, ve beyazlatma mesela diş taşlarına engel değil ya da lekelenmelere engel değil. Yine çay kahveye bağlı olarak e, lekelenmeler oluşabilir, diş taşlarımız oluşabilir. Yine altı ayda bir diş hekimimize kontrol olup profesyonel diş temizliği gerekiyorsa yine yaptırabiliriz. Peki size başka ne söyleyebilirim diş beyazlatma hakkında? Ee, mesela reçeteli ve reçetesiz e, diş beyazlatma malzemelerinden bahsedebilirim. Bu konuda bir araştırma yapılmış. Ee, reçeteli dediğimiz zaten bizim önerdiğimiz ya da bizim klinikte kullandığımız malzemeler. Reçetesiz dediğimiz ise eczanelerde reçetesiz olarak e, satılan e, beyazlatma içerikli işte tozlar var, pastalar var, diş macunları var. Bunlar hakkında araştırma yapılmış. İşte bazılarına reçeteli e, diş beyazlatma malzemeleri verilmiş. Bazı insanlara reçetesiz diş beyazlatma malzemeleri verilmiş. Ve bunları kullandıktan sonra işte minenin yüzey sertliğine, pürüzlülüğüne falan bakılmış.
Bunlar oranlanmış ve sonrasında denmiş ki beyazlatma açısından çok bir farkı görülmemiş. Yani ikisinin de yeterli düzeyde beyazlattığı görülmüş. Ama e, tek sıkıntı şu var uzun dönemde. Eğer e, reçetesiz olanlar sık kullanılırsa maalesef dişin mine yapısında yıpranmaya ve aşınmaya sebep olduğu görülmüş. Yani tabii ki de kullanabilirsiniz. E, diş beyazlatıcı macunlar özellikle kullanılabilir. Ama mümkünse uzun dönemli değil, sık değil. Yani mesela normal bir diş macununuz var. Arada bir de diş beyazlatıcı macunu kullanabilirsiniz. Buna da yine çok dikkat etmek gerekiyor. Ee, şimdilik bu kadar. Eğer sorularınız olursa aşağıya yazabilirsiniz ya da Instagram'dan mesaj atabilirsiniz. Beyazlatma için de inşallah sizi de kliniğimize bekleriz. Sağlıklı ve mutlu gülüşler diliyorum. Kendinize dikkat edin.